Merhaba değerli arkadaşlar. JavaScript derslerimize devam ediyoruz. Bu dersteki konumuz dizilerde sıralama. Hemen kodlamaya başlayalım. Temel HTML yapımı oluşturduktan sonra oluşturduğum app.js dosyamı sayfaya dahil ediyorum. Daha sonrasında app.js'ime gelip sayfamı çalıştırıyorum. Konsol kısmında çalışacağız arkadaşlar. Burada ben bir adet dizi tanımladım. Metinlerden oluşan bir dizi. Bunu da console log ile konsol üzerine yazdırdım. Şimdi biz yeri gelecek dizilerimizi küçükten büyüğe, büyükten küçüğe ya da alfabetik sıraya göre ya da alfabetik sıranın tersine göre sıralamak isteyebileceğiz. İşte bu derste bunu öğreneceğiz. İlk öncelikle alfabetik sıralamayı bir görelim. Burada konsolda gördüğümüz gibi önce E'den başlıyor. Sonra Y, yani oluşturduğum gibi geliyor. Alfabetikte ne olması gerekiyor? Adana en başta olması gerekiyor. Zonguldak en sonda olması gerekiyor. Yozgat Zonguldak'ın bir önünde olması gerekiyor. Denizli de Eskişehir'in önünde, Adana'nın sonunda olması gerekiyor. Şimdi sıralayınca daha düzgün anlayacağız. Bizim sıralamak için kullandığımız bir hazır fonksiyon var. Bu fonksiyonun adı sort fonksiyonu arkadaşlar. Bunu kullanmak için diziyi, hani kullanacağımız, sıralayacağımız diziyi başa yazıp nokta sort diyerek kullanıyoruz. Şimdi sayfayı yenilediğim anda bakın alfabetik düzene göre buraya geldiğini görebilirim. A en başa geldi, D daha sonra, E, Y en sona da Z ile başlayan ifademizin geldiğini görebiliriz. Şimdi çok güzel. Ben aslında alfabetik sıranın tam tersine göre de sıralamak isteyebilirim. Bunun için kullanacağım dizi fonksiyonuysa dizi dedikten sonra reverse dersem bu hazır fonksiyonla birlikte diziyi takla attırmış, yani ters çevirmiş oluyorum. Bu ucundan tutup bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa çekmiş gibi oluyorum aslında. Bakın Z sonda, Y daha başta, A, D, E de en sona doğru gidiyor arkadaşlar bu şekilde. Daha sonrasında burada ben diziyi tekrardan tanımlamak istiyorum. Bu sefer de sayılardan oluşan bir dizi tanımlamak istiyorum. İlk önce 5 dedim, sonra 1 dedim, sonra 22 diyeyim. Bir tane de 8 koyalım. Gördüğünüz gibi rastgele karışık bir dizi. Şimdi bunları kullanmadan bir bunu konsola yazdıralım. Oluşturduğumuz gibi bastığını görebiliyoruz konsola. Ben burada kalkıp dizi nokta sort dersem nasıl bir çıktıyla karşılaşacağım? Bakın, hatta şu 22'yi bir sileyim. 1, 5, 8'leri küçükten büyüğe sıraladı. Halbuki ben 5, 1, 8 olarak yapmıştım. Burada küçükten büyüğe doğru sıraladım. Fakat burada bizim az önce istemeden karşılaştığımız bir hata var. Şimdi o hatayı normal bir şekilde görmek için buraya bir 100 yazmak istiyorum. Buraya da 22 yazmak istiyorum. Sayfayı yenilediğimde küçükten büyüğe sıralamadığını görüyorum. Neden?
Çünkü sort fonksiyonu bu şekilde kullandığımızda alfabetik sıralama gibi sıralıyor. Öncelikle şu ilk harflere bakıyor. İlk harfi bunun bir. Tamam. Bak bakalım bundan daha büyük ne var? Bir tane daha biri var. O zaman bunu da buraya koy. Sonra bak 2 var. Baş harfi 2 olan. Tam onu buraya yerleştir diyor. Bu ikinci, üçüncü hanelere bakmadan rastgele alfabetik bir sıraya göre yerleştiriyor. Fakat ben böyle değil de en küçükten en büyüğe doğru sıralamak istiyor olabilirim. Bunun için sort fonksiyonunun içerisine yazmam gereken bir fonksiyon var. Bunu ezberlemenize gerek yok. İnternette araştırdığınızda çok kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. Sort ile gerçek sıralama ya da sıralama algoritması falan tarzı şeyler yazarsanız çıkacaktır. Burada iki adet parametre belirtiyoruz. A virgül B diyebilirsiniz. Ben E virgül E virgül S demek istiyorum. Hiç fark etmez. Süs parantezlerimizi açtık. Ve return anahtar kelimesiyle artık bir değer döndüreceğiz. Burada E eksi S diyeceğim. E eksi S dememin mantığını kısaca anlatmaya çalışayım. Şimdi bu return ya sıfır döndürecek çünkü iki sayı eşittir. Yani şöyle diyeyim, bu bir sıralama algoritması kullanıyor bu sort fonksiyonu. Her bir sayıyı şöyle ikişerli ikişerli karşılaştırıyor. Burada dönen sonuca göre burası ya sıfır oluyor ya pozitif oluyor ya da negatif oluyor. İşte negatifse bunu buraya yerleştir. Sıfırsa hani göze alma, yani gözüm tarzı. Artıysa şöyle yap, şuraya yerleştir, buraya yerleştir tarzı bir değer döndüğü için ona göre bir sıralama algoritmasına göre bu sort fonksiyonu sıralıyor yani. Başka diyecek bir şey yok. Bakın böyle kullandığımız zaman en küçük burada, en büyük de burada. Çok güzel. Şimdi ben bunu sıraladığıma göre bu konsol içerisinde, hatta altında yazdıralım. Bu dizinin en küçük elemanını ben yazdırmak istiyor olabilirim. Sıraladığımız için çok kolay aslında. Dizinin ilk elemanını yazdırmam yeterli olacaktır. Dizinin en küçüğü eşittir deyip şuraya birleştirme operatörüyle birlikte dizi nokta şey nokta değil ilk elemanını yazdıralım. Bakın dizinin en küçüğü 1 dedik. Aynı şekilde bu console log'la birlikte dizinin en büyüğünü yazdırmaya çalışalım. Burada ne yapmamız gerekiyor? İndis numarasını dizinin uzunluğu şöyle dizinin uzunluğundan eksi 1 kısarsam, çünkü indisler biliyorsunuz sıfırdan başlıyor. En sondaki elemanı bana verecektir. Yani şu yüzü verecektir. Bu da bana ne yapacak? En büyük elemanı verecek. Tabii en küçüğü dedik. En büyüğü dememiz gerekiyor burada. Çok güzel. Bu şekilde Sıralamadan da karışık bir fonksiyonda kullanmak istersek ne yapabiliriz? Bakın dizinin en küçüğü 5 dedi. Halbuki 5 değil 1. En büyüğü de 22 dedi. Bu da 22 de değil en büyüğü. Ve diziyi küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe sıralamadan da ileriki derslerde öğreneceğimiz bir kütüphane var. Bu kütüphane matematik kütüphanesi. Math ile kullanıyoruz bunu. Bunu da şu şekilde yazdıralım. Hatta şunları silelim. Console log'un içerisine geliyorum. Diyeceğim ki artık dizinin en küçüğü diyelim. Daha sonrasında tekrardan birleştirme operatörünü kullanarak Math.max yani maksimumdan geliyor. Nokta apply deyip şu şekilde parantezleri açıp içerisine ilk parametre olarak null'üm. Daha sonrasında dizimin ismini girecek olursam bakın ne dedi? Console is not defined. Bir hata yaptık. Çünkü neden? Bu C'yi büyük harfle yazmışız. Bakın dizinin en küçüğü dedi. Biz burada en büyüğü yazdık ama en küçüğü demişiz. Dizinin en büyüğü 100'dür. Doğru mu? 100. Evet. Gelip araya başka bir büyük değer yerleştirirsem bakın artık en büyük değeri buradan çektiğini görebilirim. Aynı şekilde en küçüğü yazdırmak istediğim zaman ise şurada max yerine min demem yeterli olacaktır arkadaşlar. Dizilerde sıralama işlemleri de bu kadar. Püf noktaları göstermeye çalıştım. Alfabetik sıradan büyükten küçüğe, küçükten büyüğe, reverse'de dizinin tersine çevirmeyi de öğrendik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi kodlamalar.